Size selam ballarım. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Öncelikle konumuzu zaten kapak fotoğrafından gördüğünüz gibi biliyorsunuzdur. Öncelikle küfür edersem orayı sansürleyeceğim. Söyleyeyim ben size. Ondan dolayı sizden çok çok özür dilerim. Başlamadan önce dizi gelecek arkadaşlar. Gerçekten kendi sorunlarım vardı dersle ilgili falan. Onları halletmek zorunda kaldım. Hocalar bayağı bir kızgın. Hiçbir şekilde bilemezsiniz gerçekten. Yani siz de okul okuyorsunuzdur bence. Bayağı bir zor arkadaşlar. Bir de benim derslerim çok düştü böyle bayağı. Onlara çalışmak zorunda kaldım. Ama dizi gelecek. Söyleyeyim ben size. Asla sizden vazgeçmem. İnşallah 3G olurum. Uzatmadan konumuza geçelim. Hiç hoş olmayan bir konu. Mide bulandırıcı. Artık ben de gördüğümde ne oluyoruz diyorum. Bu nedir diyorum artık. Yani neyin kafasını yaşıyorlar diyorum. Lena'ya hiçbir şekilde saygısızlığım yok. Kanalım kapandığından beri bana destek oluyor. Çünkü ona çok çok teşekkür ediyorum. Bir eleştiri gibi bir şey olsun Helin'le ilgili. Bir tanem ne yaşıyorsun? Yani ne yaşıyorsun anlamadım. Hemen bu arada yaptığı yorumu koyacağım. Koyacağım ben şimdi yaptığı yorumu. Ya bakın, yani başka bir hesaba velet denir mi? Anlamıyorum ki. Kendisi velet, tamam mı? Ve kız demiş ki yapma demiş. Hani bak linçleme demiş. O diyor ki işte Lena'nın velet fanları gibi bir şey demiş. Ben de unuttum bu arada. Koyuyorum zaten. Siz zaten ayrıntılarıyla okuyun zaten. Kızın hesabını da zaten kapak fotoğrafından görürsünüz. Alta da etiketleyeceğim. Yani bir dur.com. Yani gerçekten dur.com. Kendisi velet diyor ama kendisi daha velet. Hani anlıyorum seni de, ergenliği yaşıyorsun. Sesimin de kusuruna bakmayın, biraz da hastayım böyle.
Kim bilir bu videoyu kaçta çekiyorum. Saati hiç göstermeyle uğraşamam ama saat şu an 12 gibi. Yani abartmıyorum, 12 gibi. Bir değil. 12 daha yeni oldu. Her neyse, konumuz bu da değil. Konumuz linçler. Zaten Lena bir tane videosunu anlatıyor. Bak diyor ki ben TikTok'ta da linçleniyorum. Yeter artık diyorum. Bak, kanalı kapatacağım diyorum. Hiçbir şekilde kanalını kapatmıyorsun Lena'cığım. Onlar için üzülmene değmez. Değemez de hatta. Ben son uyarım. Bir de diyor ki doğru söyleyeyim, ben Lena'dan güzel miyim? O videosunu da koyuyorum.
Bak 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 pozlara bak.
Tamam mı? Fake foto koymuş ve kendisi gibi yediriyor. Siz de buna inanmayın arkadaşlar. Hani o 10 abone de yani bir artık ne diyorsam ne diyeyim artık. Kim abone oluyorsa ona da bilmiyorum. Ağzımı bozma sınırına geldim. Kusura bakmayın ama hani bu da dur deyilecek bir konu. Bakın sosyal medyadayız arkadaşlar. Bir kanalımız var ve başka bir kanal hakkında bir şey söylüyorsunuz. Bu çok büyük bir şey. Çok büyük bir suç. Bu mahkemeliğe kadar çıkabilir hatta, abartmıyorum bu arada. Yani fake fotoğraf bulup kendisi gibi yediriyor güzelim diye. Öncelikle her kız güzeldir. Onda hiçbir şey yok. Kimse Pinterest'ten bulup da ben diye yedirmesin. Özellikle neydi adı? Adı da bir tuhaf, anlamadım ben. Her neyse. Heylendi galiba. Heylen mi? Öyle birisiydi. Pinterest'ten bir şey bulup insanları yedirme. Belli oluyor zaten.
Nereden aldın sen bu akıllı? Nereden?
Yani kimse bunun hakkında bir şey dememiş. Kimse savunmuyor zaten onu. Buna bir dur deyin artık. Şimdi beni burada küfür ettirme. Özürlü özürlü hareketler de yapma artık. Yeter. Sana da bir şeyim yok zaten. Heylemcim. Söyleyeyim ben sana. Zaten ben de yorum yaptım. Yorumu SS aldım mı bilmiyorum ama eğer SS aldıysam koyarım buraya.
Ama takipçilerine çok kötü şeyler diyor. Ben şu an bu ekranı koymadım ama çok kötü şeyler diyor. Hani bu büyük bir terbiyesizlik. O kadar yani. Tamam, şu kavgalı bir kenara al. Oğlum, insanın dış görünüşüyle eleştirilebilir mi? Ya bak, o kendinin güzelliği sana ne yani? Anlamadım ki ben. Sana ne kardeşim? Niye sosyal medyaya ben Lena'dan daha güzelim diyorsun? Hani bak bir de Pinterest'ten bulmuş, kendisi gibi yediriyor. Tamam kanka, sensin. Özelsin, zora gelmeyen. Ay tamam, saçmalamayacağım. Yani sensin, anladık. Tamam mı? Lütfen ergenliğini sosyal medyada yansıtma. Benim asabımı bozmayın artık. Diyeceklerim bu kadardı. Daha fazla uzatmak da istemiyorum. Yapmak da istemiyorum. Kanalda etiketleyeceğim. <laughs> Ne kadar linçleyecekseniz linçleyin artık. O da linçlesin. O da bir yorumunu yazsın. Adam gibi yorum yazsın o da. Ondan sonra beni de linçler zaten. Pek de umurumda bile değil. Yani bunu demek istiyorum. Sosyal medyada olduğunuzu hatırlayın. Ona göre davranın. Bu bir sosyal medya ve sizin kavgalarınızı çekemeyecekler. Anladınız mı? Yani Lena'ya hiçbir şekilde bir şeyim yok. Bunu kim başlattı bilmiyorum. Olayı da tam olarak bilmiyorum. Kız linçliyor. Sevmiyorsan, beğenmiyorsan izlemeyeceksin. Bu kadar basit. Diyeceklerim bu kadardı. Film gelecek, haberiniz olsun. Siz de düşüncelerinizi yorumlara yazın. Ben son uyarım. Gerçekten artık haddinizi aşıyorsunuz yani. Hiçbir şekilde benim takipçilerim hiçbir şekilde bir şey değil. Hani Helen'in de Helen miydi neydi? Ya adını ikide bir unutuyorum. Kim takip ediyorsa gibi hareketler yapmayın. Yapmasınlar yani. Bir tanenim, sizlere hiçbir şekilde bir şeyim yok. Şu an beni duyuyorsa da, yani görüyorsa, ne duyması, görüyorsa da ben söylüyorum, lütfen artık durun. Bu bir sosyal medya. Durun. Dur.
Okay, yes. Tövbe estağfurullah, bakın.
Diyeceklerim bu kadardı. Fazla da konuşacak bir durum değil. Durum da olmasın zaten. Lütfen artık dur.
Diyeceklerim bu kadardı. Her neyse. Fazla uzattım biliyorum ama yani siz de bunu sonuna kadar dinleyin. Filmde gelecek, yorumlarınızı aksatmayın. Sizleri seviyorum. Beğenilerinizi de aynı şekilde 3G yaparsınız diye düşünüyorum. Sizleri seviyorum. Arkadaşlarınıza gönderin ve onlar da düşüncelerini söylesinler ballarım. Öptüm.
Kanepenin köşesinde sabahlıyorum. Gel yarim gel, deli seviyorum.